Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Nil var. Ne oynuyoruz?
Yanlış yiyeceği ceza yer.
Ya ne kocaman yastıkla bana... <laughs> Oho, ne yapıyorsun kızım? Gülle gibi vuruyorsun, tamam.
Büyüdü kızım, kamera karşısında ışık saçıyor yıldız. Anne ve kızı YouTube'da eğlenir. Güzel kızım Nil, her anı değer bilir. Esra kamerayı açar.
Hadi bakalım, ben hiçbir şeye karışmıyorum.
Tamam.
Şimdi Viledelo. Acaba temizlediği yerleri şöyle bassam kirlense durmadan biri de mi yapsan sen?
Olur.
Yanlış içeceği seçen cezayı yer. Şimdi arkadaşlar hepimiz bu oyunu biliyorsunuz. İlk önce şu kolyeyi bir kaldıralım. En kötü içeceği bir hazırlayalım. Babası bize yerleştirecek. Biz şimdi bu kolimizi, standımızı kaldıralım.
Alabilir miyiz? Şimdi kötü içeceği bu bardakta olsun.
Şimdi en kötü içeceği hazırlıyoruz bardağımızın bir tanesini.
Ben ilk başta şu kahveyi koymak istiyorum.
Kahve mi koymak istiyorsun?
Evet. Turşu suyunu bundan sonra.
Ay, turşu suyu da koyacağız. İlk önce kahve. Bunu al bakalım.
Ver ben koyayım.
Hepsini boşaltma ama şöyle bir içeceğimizi bir karıştıralım.
Tamam, hepsini.
Ay, çok değişik bir içecek olacak. Doldur doldur. Ya bunun rengi çok acayip, çok kötü bir...
Yeterli.
Tamam. Şimdi bal mı koyalım?
Bal koyalım. Arkadaşlar videodan önce ben bunu biraz dövdüm.
Evet, Nil balı böyle hüptürüp hüptürüp içti.
Çok koymayacağım.
Ya tamam, tadı çok kötü olacak Nil, yapma, doldurma. Doldurma anneciğim, yeter.
Tamam, yeter.
Kız yeter. <laughs> Şimdi bunlardan koyduk, kahve koyduk.
Biraz daha döveceğim bundan sonra.
Arkadaşlar biraz tadını güzelleştirelim.
Hayır!
Ama ya turşu suyumu, tamam.
Turşu suyu. Hadi aç.
Ya arkadaşlar kaşık getirdim anneciğim.
Peçete getireyim mi? Tamam, ver ben koyacağım.
Turşu suyu bile koyuyoruz. Bu içeceği içen herhalde kaça kaça gider bu evden. Yani yeter, iki kaşık yeter. Tamam tamam. Ne yapıyorsun Niloş'um?
Kötü oldu. Çok kötü.
Ay koktu, fena halde turşu koktu buralar.
Ama turşuyu da seviyoruz.
Evet, seviyoruz. Masamızı da şöyle bir silelim çünkü turşu taneleri geldi.
<laughs> Onu koymayın.
Smoothie anneciğim zaten karışınca hepsinin tadı bambaşka olacak. Smoothie de koyalım arkadaşlar. Şöyle güzel çilekli.
Ben şu donu neden koyacağım?
Oh, güzel şöyle çilekli çilekli doldurdum. Ay Danone bile sıkıyoruz. Böyle bir karışım yok. Çok fena.
Ketçap mayonez getireceğim mi?
Ketçap mayonez sıkmasak olmaz mı?
Olmaz.
Ya bana denk gelirse uf, ne, ne biçim midem var, tamam.
Getir.
Getiriyorum ketçap ve mayonez.
Balı toy, un, un toyumuz anne çok kötü oldu.
Ketçap ve mayonez bitti.
Hardal.
Hayır, hardal mı o mayonez?
Ay, mayonezi koyacağım.
Hadi bakalım. Tamam Nil, Nil yeter. Ay bu çok kötü oldu ya bunun tadı.
Karıştıracağım.
Karıştır. Her şey var. Biraz içerisine Ramazan şerbeti dolduralım Nil. <laughs> Çok güzel olacak. Ay, açamıyorum ne kadar.
Uy.
Şimdi bir de Ramazan şerbetimizi dökelim. Bu son olsun bence.
Hayır.
Tamam. Ay bir koklayayım.
Toplama.
Ay bu bir acayip kokmuş.
Ben çok topladım. Ben toplamayayım.
Çok kötü bir görüntüsü var. Başka ne koyacağız Nil?
Ee, şunu ver, şunu koyalım.
Ne istiyorsun?
Şunu koyacak.
Ondan koydum ben.
Şu.
Smoothie koydum. Burada da soğuk çay var. Son olarak soğuk çay ekleyelim. Hadi bakalım.
Tamam. Bir su, su da ekleyelim.
Dur, soğuk çayı da ekle, bitiriyoruz. Ya bunun rengi çok fena oldu. Bu kötü içeceğimiz hazır arkadaşlar.
Şimdi ayranlar ayranları koyalım.
Şimdi bir iki tane de güzel içecek hazırlıyoruz.
Anne arkadaşlar biliyor, ayranı verir misin?
Tamam ama bence şerbet de güzel değil. Bir tane komple sadece şerbet koyabiliriz.
Anne sevmiyorum.
Ayran mı? Tamam, bir tanesine komple ayran koyacağız.
Ayran. İki tanesini buna.
Hayır, ayran, hepsine ayran koymayacağım. Diğerine de kola koyacağım.
Tamam.
Hadi bakalım, mis gibi ayran.
Oh.
Oo, kız dur, video başlamadan ayranı bitiriyor. Bu kız ayran canavarı. <laughs> Kız dur, bitirdin.
Hepsini bitirebilirim.
Tamam. Ne, ne yapıyorsun ya? Video videoya kalmayacak şimdi. Bir tanesine de kola koyacağım.
Tortum.
Niye? Tamam. Doldur anneciğim kolamızı da. Doldur doldur doldur, hadi bakalım. Sakın köpüğünü taşırtma. Hadi bakalım. Doldur. Pipete yoksa gelmez. Evet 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 evet. Ve içeceklerimiz hazır. Şimdi babası içeceklerin yerlerini belirleyecek arkadaşlar. Hadi bakalım.
Anne bakma.
Anne ve kızı YouTube'da eğlenir.
Bir, iki, üç.
Güzel kızım Nil her ana değer bilir.
Anne bakmasana.
Ya sen bakma, bitti mi?
Esra kamerayı açar. Çekim.
Bitti mi? Tamam mı?
Bakma.
Şimdi Aytaç yerlerine güzelce koydun mu?
Evet, koydum.
Ne, dur ne yapıyorsun bardaklar? Şimdi ben inşallah en güzel içeceği seçerim. Kötü içecek inşallah nereye gelir acaba? En baştakini mi seçsem?
Ben bunu seçiyorum.
Ortadakini mi seçsem bunu mu? Dur ben de seçeyim. Aynı anda bakacağız tadına. Kötü içeceği içen ceza alacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz şimdi.
Bir. Ben bunu seçtim.
Onu mu seçtin? Ben de seçsem şunu mu seçsem acaba? Bunu mu? İkisi arasında kaldım.
Ben bir ipucu biliyorum. Bunu seçiyorum.
Ben de bana yakın olanı seçeceğim. Bir, iki, üç, hadi. Hmm.
Hmm.
Anne gerçekten içtin mi?
Ne bu çok kötüydü. Ya arkadaşlar. Bana denk gel.
Bana kola geldi.
Kola mı geldi? Ağzımı kokla.
Ay toplamam.
Çok acayip kokuyor.
Düşüyordum.
Kahveli, yağlı, değişik bir şey kokuyor benim ağzım. Ya ne çok şanslısın. Hemen en güzel içeceği seçti ya. İnşallah bana ayran gelir bir dahaki sefer. Şimdi benim cezam ne?
Ee, kedi yanında on saniye miyav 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 ya.
Kedi evine mi gideceğim? Ben şimdi kedi mi oldum? Hadi bakalım hep beraber cezayı yeme challenge. Hadi devam. Aa, arkadaşlar ben gidiyorum.
Görüşürüz miyavlar.
Görüşürüz. Bu arada bakın arkadaşlar. Kedicim biz burada kedi evi yaptık. Sen geliyorsun burada koltuklarımızın üstüne oturuyorsun bak.
Anne bir şey diyeceğim.
Ha.
Geçen bitmişti.
Evet. Nil bu kedi evine hazırladı arkadaşlar. Şimdi ben de bir kedi olduğum için, ceza aldığım için miyavlayacağım.
on saniye.
on saniye miyav. Miyav. Patilerimi de alayım.
Gerçekçi.
Miyav. Daha ne kadar miyavlayacağım? Ya bir de bana orada emir ver. Miyav. Böyle mi? Tamam bence yeter artık bu kadar ceza. İlk cezayı ben.
Neden?
on saniye doldu bence.
Ay ama miyavlamadım.
Yeter. Bakayım içinde kedi var mı? Şu anda içinde kedi yok. Bence on saniye doldu. İnşallah diğer turu ben kazanacağım.
Şuraya bak.
Arkadaşlar tamam oraya baktım. Bardaklar ne zaman hazır olur?
Hazır.
Hazır mı? Dön.
İkinci turumuz başladı. Bardaklar hazır.
Tamam. Nil. Bu sefer inşallah ben...
Ben ortayı seçiyorum.
Ya hemen de seçiyor. Hiç bana fırsat vermiyorsun Nil. Demin ben sağdakini seçtim.
Bunu ben bunu.
Acaba ikinci kez sağdakine kötü içecek gelmez. Koymaz diye düşünüyorum.
Ben bunu seçtim.
Aynı anda içeceğiz o zaman, tamam mı? Hadi bakalım.
Ben bunu seçiyorum.
Ben de aslında soldakini içmek istiyorum.
Ama anne ben
Yoksa sağdakini mi seçeceğim? Neyse ben risk alıyorum. İkinci kez aynı yere gelmez diye düşünüyorum. Ve ben de sağdakini çekeceğim. Bir, iki, üç.
bir.
Aa, kötüsü Nil'e geldi.
İğrenç.
Ben de bir an
Ama biraz yuttum.
yuttum. Ay. Tadı çok kötüydü. Az önce ben de yuttum. Ben de ilk başta ayran içerken tadı geçmedi sandım. Allah'tan güzel ayran geldi. Evet.
Biraz için.
Benim içeceğim ayran. Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? Aa, şimdi senin cezanda sıra.
Tamam.
Nil'e nasıl bir ceza versek arkadaşlar?
Bulaşık yıkama.
Bulaşıkları yıkama cezası. Hadi bakalım. Ve cezam bulaşıklar.
Çok mutluyum.
Arkadaşlar bu nasıl ceza ya? Bulaşık yıkayacağım diye mutlu oluyor. Hadi bakalım.
Deterjanımı satır mısın?
Deterjanı kendin al. Her şeyi ben yapıyorum. Ben keyfime bakacağım burada. Hadi bakalım. Hadi. Ben cipsimi yiyorum. Oh keyifler benim, bulaşıklar Nil'in arkadaşlar. <laughs> Ama bu kız bulaşık yıkamayı seviyor.
Bir şey olmaz.
Bu biraz ödül gibi oldu.
Hmm. Hadi bakalım.
Suyu aç.
<laughs> Hadi yıka. <laughs> Sonra da durulayacaksın. Aferin kız. Müstesna. Seni tek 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 rencide ederim.
Anne ve kızı YouTube'da eğlenir.
<laughs> Aferin.
Suyu aç.
Güzel kızım Nil her anı değer bilir. Esra kamerayı açar. Çekim başlar. Video ve vlog eğlenceli anlar. Nil dedi ki Esra hadi gel.
Ay cipsin baharatı da boğazıma kaçtı.
YouTube'a içerik üretmek güzel.
Ben bir su alayım ya.
Esra da dedi anne büyüdü kızım. Kamera karşısında ışık saçıyor yıldız. Anne ve kızı YouTube'da eğlenir. Güzel kızım Nil her anı değer bilir. Esra kamerayı açar.
Müstesnacığım, ne zaman biter senin bulaşığın? Videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar bekliyor. Eğlenceli mi?
Çok.
Çok aferin sana. Gerçekten de çok hamarat bir kızım var. On parmağında o marifet. Pı pı pı. Pı maşallah sana kız.
Suratıma tükürme.
<laughs> Suratına tükürmüyorum anneciğim ya. Nil, bundan sonra bulaşıklar sende.
Tamam.
Ya bu kız cezayı ödül gibi görüyor ya. Buna inanamıyorum arkadaşlar.
Bana ödül bu.
Ödül, tamam. Hadi bakalım. Bundan sonraki cezayı da ben sana ev işlerini her şeyi yaptırırım.
Tamam.
İyi fikir arkadaşlar.
İstiyorsan paspasları da silerim.
Paspas mı yapacaksın?
Paspas da yaparım onu.
Tamam.
Çekim başlar, video ve vlog eğlenceli anlar. Nil ve Esra birlikte gülüşür.
Evet şekerim, bitirdin.
Eğlence büyür.
Sonunda en son kaselerimizi de yıkadın ve bir alkış hak ettin.
Ekran başında milyonlar izler. Güzel kızım Nil yıldız gibi parlar.
Sana bravo Nil. Harika yıkıyorsun.
Evet arkadaşlar, üçüncü tur.
Ve Aytaç koydu bardakları.
Ben kazanacağım.
Acaba hangisinde güzel içecek var?
Ben bunu seçtim yine.
Ya bir kere de önce ben seçseydim ya. Hemen seçiyor ya. Ben hangisini seçsem arkadaşlar? Hayır, bakmak yok arkadaşlar, hile yapıyordu. Ben de ortayı seçiyorum.
Ben bunu.
Hiç ortayı seçmemiştim. Bundan sonraki cezamız çok ağır. Kaybeden büyük bir ceza yapacak.
Paspas.
Evet, kaybeden evi Vileda'yla güzelce şöyle bir silecek. Bulaşıklar yıkandı. O her şeyi Nil'e yaptıracağım demiştim. bir, iki, üç deyince bir beraber içeceğiz. bir, iki, üç.
Anne ve kızı YouTube'da eğlenir. Güzel kızım
Ya arkadaşlar yine kötü içecek Nil'e geldi.
İğrenç.
Nil, nasıl başarıyorsun? Benden önce seçersen bir bırak, belki ben seçeceğim bir kere.
Ama güzel tadı.
Ya biraz böyle yağ içiyormuş gibi geliyor o kötü içecekte tadı bir tuhaf arkadaşlar.
Olsun bal gibi. Ama bal gibi tadı.
Ya bal var içerisinde çünkü. Bana mis gibi ayran geldi. Şimdi sırada Nil'in cezası var.
Paspas.
Pas pas cezası, hadi bakalım. Bence bu kadar kovanın dolduğu yeter. Nil nasıl kaldıracaksın, sana yardımcı olayım.
Tamam, sen kaldır, sabunu koyalım.
Tamam. Hadi bakalım. Allah. Nil, sular dökülüyor kızım, ne kadar çok doldurmuşsun.
O zaman dök biraz.
Tamam ha. Ben aşağıya indiriyorum, gel bakalım.
Şimdi sabun alalım. Paspası da alalım.
Hadi sabun dök.
Ben dökme, bu çok şey.
Sık bakalım. Hadi bakalım, sabunlu suyla bütün evimizi güzelce döktün mü?
Biraz daha. Anne sen de, ben dökemiyorum.
Elinde sabun olmuş Nil.
Olsun.
Bu kadar yeter, tamam. Hadi bakalım. Önce ıslat. Dur şöyle dışarıya çıkalım, gel. Buradan çıkalım, ben kaldırayım sana. Hadi bakalım. Haydi bakalım müstesna, gel bakalım. Bu tarafa, yanıma gel. Oo, bu kız gayet güzel ve başarılı. Hadi bakalım, ben hiçbir şeye karışmıyorum.
Tamam.
Şimdi Viledelo. Acaba temizlediği yerleri şöyle bassam kirlense durmadan Vileda mı yapsan sen?
Olur.
Ya olur diyor kızım, bir sinirlensene ya. Bir itiraz etsene. Hiç temizlik delisi çıktı bu kız başıma. Hadi bakalım. Nasıl yapıyorsun?
Güzel.
Ama bence Vileda'nın şurasına bastırman lazım yaparken bak. Ayağını böyle koy, böyle kıracaksın. Bastır. Bak şimdi yaptın. Böylelikle temizlik yapmayı da öğreniyorsun. Aferin. Parlat parlat. İyice parlat yerleri.
Tiroğlu şimdi suya batıracağım.
Evet.
Kapı girişinde yapsın.
Kapı girişinde. Bak baban ne diyor? Kapının girişinde yapsın.
Yapacağım.
Bastır bastır.
Anne ve kızı YouTube'da eğlenir. Güzel kızım Nil her anı değer bilir.
Nil çok mutlu.
Esra kamerayı açar. Çekim başlar. Video ve vlog eğlenceli anlar. Nil
Evet. Nil tam bir temizlik canavarı çıktı. Kız bastır bastır. Ayağına bastır da. Hadi bakalım. Şu anda Vileda sopasını kıracaksınız o.
Şurada cip şeyi var.
Bir şey mi var? Onu da al. Tamam, bence cezam bitti.
Bitmedi.
Yani videoya devam edeceğiz.
Kapı girişi, kapı girişi.
Hadi. Kapı girişine git. Bak şurayı bastır. Çek. Heh, böyle yapacaksın. Hadi git. Kapının girişini yap.
Anne o sopayı dedi, bunun suyu bitti.
Hangi sopayı?
Bunun. Onu dedi.
Yo yo sen yaparsın. Bak düşürdü sopayı da.
<laughs>
Niye düşürüyorsun anneciğim? Heh.
Şu tapı.
Aferin.
Aa, buraya bak.
Ay oralar ıslanmıştı, çok iyi olacak. Hadi bakalım.
Tapıyı da aç, orayı da yapayım.
Dışarıyı da mı yapacaksın?
Olur.
Bu kız hızını alamıyor arkadaşlar. Bence yeter.
Hayır yetmez.
Şimdi ben gidiyorum. İyi hadi görüşürüz Nil.
Gerçekten yapacağım bu arada.
Nereye gidiyorsun? Niloş'um.
Ne?
Anneciğim bütün her yeri temizledin, yeter bu kadar. Vallahi hızını alamayıp buradan böyle sokağa doğru gidecek Nil.
Hayır.
Hadi şimdi dördüncü tur. Ben gidiyorum. Sen temizliğe devam et müstesna.
Tamam.
Hadi. Son turlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hayır hayır. Bakmak yok arkadaşlar.
Görmedim.
Bakın bu sefer ilk ben seçeceğim. İnşallah.
Tamam.
İnşallah inşallah hangisini seçsem. İnşallah bunda mı güzel içecek var? Ortada mı? Sonda mı? Ortayı seçiyorum.
Ben de burayı seçiyorum.
Bu, bu kez ilk ben seçtim. Bence Nil fena halde ceza yiyecek. Bir, iki, üç. Eee, saçıma da battı Nil.
Saçma. Bana güzel geldi.
Arkadaşlar hiç içecek gibi değil, çok kötüydü.
Bak. Aynen sana kötü.
Tadı çok kötüydü, geri tükürdüm ben, vallahi içemedim. O zaman cezayı ben mi yiyorum şimdi?
Yastıkla kafana vuracağım.
Yastıkla bana mı vuracaksın? Ya tamam hadi bakalım.
Kafana kafana.
Ya ne kocaman yastıkla bana... <laughs> Oho, ne yapıyorsun kızım? Gülle gibi vuruyorsun. Tamam tamam. Bu ceza değil, dayak bu, dayak. Yes ben. Kız yeter tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, oyun bitti ve Niloş'um canım benim. Niye bana vuruyorsun öyle fındık?
Ben sana vurar mıyım?
Vurdu tabii. Fena hadi.
Ama o cezaydı. Ben sana normalde vurmam.
Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım.
Videomuzun sonuna geldik. Ana sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik. Evet sen söyle anneciğim.
Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.